Laps kapı derler. Bu da yeni karının ellerinden öper.
Çok iyi adamdı ya Serdar abi. Çok iyi adamdı ama hani nasıl söylenir birazcık şeydi. Yani
Aferin sana İlyas. Oğlum adam daha Kosova'ya varmadı lan. Hemen dedikodusunu yap.
yok komutanım, dedikodu için demiyorum ya. Ya anlayın işte birazcık şeydi yani eli sıkıydı.
Oğlum Allah senin diline düşüreceğine. Yani gerçekten ilginçsin ya. Oğlum onunla bile zar tutmaya çalışıyorsun ya.
Yok lan.
Fincan. At. At.
Şş, yalnız haklısın. Yani Serdar komutan yani biraz böyle yani eli sıkıydı. Hatta biraz değil yani bayağı eli sıkıydı.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? Sırf tasarruf etmek için yengeyi Kosova'ya yürüyerek götürmüştür.
Vallahi öyle böyle adam evlendi mi? Evlendi. Biz de burada hala işte.